Selam. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'a yeni gelen güncellemeyi göreceğiz. Güncellememiz Roblox'a gelen ceketler. Önceden biliyorsunuz ki şuraya ceket yazayım. Önceden böyle ceketler vardı ya da tişörtte direkt üstümüze yapışır. Ama artık Roblox ceketleri getirdi. Ve bunlar sadece şu karakterlerde olmuyor. Gördünüz zaten. Şöyle şu karakterlerde olmuyor. Artık bunlarda da olabiliyor. Ve bu çok güzel bir özellik. Hatta benim favori var. Favorim. Ay. Roblox bazen böyle olabiliyor. Yaptım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel gözükmüyor mu? Yani siz beğenmeyebilirsiniz tabi. İsteyen kullanır. Ama ben çok beğendim. Hep böyle duracağım. Yani videolarda böyle göreceksiniz beni. Zaten kapak fotoğrafında da böyleyim, zıplıyorum. Yani öyle yaptım. Hatta şu animasyonlar yapalım. Zıplamamız. Bence güzel oldu. Yani yakıştı ve bunun başka tarzları da var. Mesela göstereyim. Ve kıyafetiniz nasılsa ona göre şekil değiştiriyor. Mesela benim karakterim böyle ama ben dur bunu kaydedeyim. New. New diye kaydettim mesela. Bakın. Bak ikisi de aynı. Renkleri farklı ama ikisi de aynı ceket. Ama kıyafetin şekline göre değişiyor. Sen burada benim bir at kafası kombinim var. Buna ceket giydirsek ne olur? Bakın. Karaktere göre oldu. İşte bundan bahsediyorum. Yani istediğiniz kombinleri böyle yapabilirsiniz. Ben bunu çok beğendim. Yapın derim. Yapın. Her gün yeni ceketler geliyor. Pusuda bekleyin derim. Evet, ben pusuda bekliyorum şu an. Sürekli arada bir kontrol ediyorum Roblox'u. Sürekli shop'a geliyor. Yani diyecek bir şey diyemiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Kafam karıştı. Neyse, bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.